Evet, herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine size çok güzel bir kitap tanıtacağım. Hatta hem Türkiye'de hem de dünyada çok ünlü bir kitap. Bu kitap Beyaz Zambaklar Ülkesi, Finlandiya. Grigory Petrov bir Bulgar yazar. Tabii biliyorsunuz Finlandiya hem Rusya hem de İsveç arasında böyle bir Rusya'ya geçmiş, bir işte İsveç'e geçmiş, bir uzun süre bağımsızlıklarını ilan edememişler. Ve özellikle 1800'lü yıllarda Snelman adlı bir düşünür, bilim insanı, aynı zamanda felsefe ile ilgilenen bu insan bir takım hani bu zorluklardan, bu iki ülke arasında gitgellerden ve geri kalmışlıktan kurtulmak adına birçok fikir ortaya atıyor. Ve bu fikirlerde o küçük ülkenin, küçük derken sayısal anlamda küçük ülkenin gelişmesine çok büyük katkıda bulunuyor. Bu kitabı bence herkes okumalı ve kitabın içerisinde çok güzel bilgiler var ama beni şaşırtan şu oldu. Bu kitapta özellikle sona doğru biraz dinsel, ahlaki süreçte insanların yapması gerekenler de yazılı. Çok gelişmiş ülkelerde de olsa dinin insanlar üzerindeki etkisi, birleştirici rolü ve toplum aslında baskısını ortaya çıkarmasının da olumlu sonuçlarını aldığını gösteriyor. Şimdi şöyle kısa ve öz birkaç size anekdot paylaşmak istiyorum. Bakın ne diyor Petrov. Bir türlü neden yaşıyorum sorusuna cevap bulamıyordum diyor. Dinlediğim dersler de beni tatmin etmiyor, ruhumun tellerini titretmiyordu. Çünkü bu dersler skolastik çerçevede hissiz bir şekilde verilmekteydi. Bakın derslerin insanları, çocukları etkilemesi gerektiğinden bahsediyor. Çok değerli bu paylaşım. Yine Petrov'un ifadesi, Beyaz Zambaklar ülkesindeki insanların öncelikle düşündükleri başkalarının hak ve hürriyetleridir. Orada özgürlüğün değeri büyüktür. Asla başkalarını rahatsız etmeyi düşünmezler diyor. Zaten hep kendimizi düşünürsek ilerleyemeyiz. Bir empati yoksunu insanların olduğu yerde gelişme maalesef ki olmaz. Bakın ne diyor. Snelman, biraz önce bahsetmiştim. Aydın olmak demek başına modern şapka takmak, yakası kolalı gömlek, şık kendi kıyafetler giyinmek demek değildir. Aydınlar halkın beyni konumundadır. Halkımız size iyi bir eğitim aldıktan sonra yüksek bir maaş alıp kafelerde geç saatlere kadar domino ve kağıt oyunlarıyla vakit geçirirsiniz diye emek sarf etmedi diyor.
Ya aydın demek bu demek değil. Evet. Yine Petrov'un çok güzel bir paylaşımı var. Her meslekte olduğu gibi öğretmenler arasında da bu mesleğe ruhen yabancı olanlar vardır diyor. Bunlar meslekte çırak bile olamazlar. Daha da kötüsü sevmeden çalışıp maaşını alanlar öğretmenlik vazifesini ver yansın ediyorlar. Böylelerine dostça öneride bulunuyorum. Mesleklerini terk etsinler diyor. <laughs> Çok değişik. Evet, bence de terk etmeliler. Genç beyinlere ölü bilgiler yüklenmekte. Tarihler, isimler, ölçüler, formüller, ölmüş kanunlar. Okullar canlı bilgilerin verildiği eğitim ocakları olması gerekirken yine çocukların ihtiyacı olmayan bilgilerle donatılmakta diyor. Ve bakın, Paris'e gidenler içkili yerleri öğreniyorlar. Almanya'ya gidenler birahanelere takılıyorlar. İngiltere'ye gidenler futbol öğreniyorlar. Daha yüksekten bakınız diyor. Avrupa'nın ticari yollarına gidiniz, düşünme mabetlerine gidiniz diyor. Evet, biz maalesef gittiğimiz yerde eğlenceye bakıyoruz. Bir düşüncemizi, ufkumuzu genişletecek yerlerde maalesef ki bulunmuyoruz. Biz de imtihanları verip liseyi bitiren öğrenciler genelde toplanır ve törenle okul kitaplarını yakarlar diyor. Neden? Bunun anlamı nedir? Anlamı şu. Ruhen ölmüş okullarımızın verdiği eğitim sıkıcı, kitaplarımız örümcek ve toz bağlamış formüllerden ibaret. Öğrencilerde araştırma duygusu uyandırmıyor. Onlara bir şeyler öğrenme isteği vermiyor. Bilimi anlayıp değer vermeyi öğretmiyorlar diyor. Çok doğru değil mi? Okuyun ve beni takip etmeye lütfen devam edin.